Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar İletişim'den herkese selamlar. iPhone on yedi cihazımıza koruyucu cam nasıl takılır size onu göstereceğim. İlk öncelikle cihazımızı kapatalım ki bizi ışığı rahatsız etmesin. Cihazımızın güzel bir şekilde temizliyoruz camını. Güzel bir şekilde temizledikten sonra arkadaşlar kalın camımızı ekrana ortalayacak bir şekilde yapıştıracağız. Baloncuk kalan yerleri tekrar kaldırarak bir şekilde taktık. En önemlisi olan tozluk bandımızı da takıyoruz. Tozluk bandımızı da taktık. Ve sararmaz kılıfımızı da şöyle gördüğünüz gibi evet, şu şekilde oturdu. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. <clears throat>